Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için Ocak ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım Ocak ayında siz sevgili oğlaklar neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Tarot kartına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Bakalım kartlarımızın mesajı ne? Almanız gereken mesaj ne sevgili oğlaklar? Koşulsuz gerçek aşk. Aşkı yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki. Şöyle kameramı da düzelteyim. Tarot kartlarımıza geçelim. Ocak ayında siz sevgili oğlakları neler bekliyor? En doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi gönderin arkadaşlar. Özel danışmanlık almak isteyenler 541 186 91 69 numara WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa Kralı, Kılıç İkilisi, Kılıç Şövalyesi, Değnek Üçlüsü, Değnek Prensi ve Tılsım Altılısı. Şimdi sevgili oğlaklar, bakın burada duygusal hayatınıza dair bir alma verme dengesi var. Bakın duygu ve mantık arasında ikilemde kalmışsınız ve şu anda uzaktan da olsa bir kişi gözlüyorsunuz. Onu izliyorsunuz, ne yaptığını kontrol ediyorsunuz. Diyorsunuz ki aramızda tek bir engel var. Ve siz bu kişiye karşı yoğun duygular içerisindesiniz ama mantığınıza uymayan şeyler var sevgili oğlaklar. Ama bakın tılsım altılısıyla beraber bu kişiyle aranızda bir denge oluşacak. Bakın bu kişinin niyetine de kart çekelim. Sizin bu kişiye karşı duygularınız yoğun. Peki bu kişinin size karşı duyguları var mı? Buna da bir kart çekelim. Kupa sekizlisi. Bu kişi sizden biraz duygusal olarak uzaklaşmış. Bakın bu iki kart da geldi. Bazı korkuları, endişeleri de var bu kişinin ama aslında bu kişinin de size adım atma isteği, niyeti var. Sadece aranızdaki bazı durumlardan dolayı bu kişi bir uzaklaşma enerjisine girmiş, bir sırt dönmesi ama hala siz bu kişiyi uzaktan da olsa izliyorsunuz ve bu kişiyle aranızda bir engel var. Ama Kılıç Şövalyesi diyor ki bu dönemde bu durumla ilgili bir gelişme olacak, bir denge oluşacak aranızda. Peki bir iletişim kuracak mısınız? Aklınızdaki kişinin böyle bir niyeti var. Size adım atma isteği var. Korkuları, endişelerine rağmen. Peki aranızda bir iletişim olacak mı?
Araba kartı. Evet kartıdır arkadaşlar. Aranızda bu kişiyle bir iletişim olacak. Belki şu anda yaşadıklarınızdan dolayı birbirinize sırtınızı dönmüş olabilirsiniz. Hatta daha çok sanki aklınızdaki kişi sırtını dönmüş, bir kırgınlık, bir üzüntü yaşıyor şu anda. Korkuları, endişeleri var ama aranızda bir iletişim olacak. Bakalım. Kupa kraliçesi, değnek dokuzlusu, değnek ası, değnek şövalyesi. İki kart geliyor. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle şunu söyleyeyim. Çok fazla sabırsızlık enerjisi içerisindesiniz. Çok fazla böyle kaygılar, endişeler, geçmişten gelen ön yargılarınız, korkularınız var. Hareketli bir döneme gireceksiniz. Artık bazı şeylerde uyanıyorsunuz, farkındalığa ulaşıyorsunuz. Özellikle de ailenizden ya da aile kadar yakın gördüğünüz bir kadına çok kırılacaksınız. Ve bu kadın belki de en zor zamanınızda istediğiniz yardıma cevap vermemiş olabilir. Bu geçmişte yaşanmış bir olay olarak görünüyor. Çünkü şu anda anın enerjisinde bu durumun böyle kaygısını, endişesini yaşıyorsunuz görünüyor kartlarımızdan. Ve bir şeylerde artık dediğim gibi farkındalık ulaşıyor. Elinizdekilerin kıymetini bileceksiniz. Daha hareketlenmeye geçmeniz gerektiğinin farkına varacaksınız. Bakın hem tılsım kraliçesi hem kupa kraliçesi. Yani bu olay sizi duygusal anlamda hem çok yıpratmış hem de artık elinizdeki her şeyin kıymetini bilmeniz gerektiği konusunda da dersler alacaksınız görünüyor kartlarımızda ve kılıç prensi. Yani bu durum her neyle ilgiliyse bu yardım istediğiniz ama belki de size sırtınızı dönen, istediğiniz desteği vermeyen maddi ya da manevi fark etmiyor arkadaşlar. Bu durumla ilgili bir gelişme, bir haber var. Bir hareketlenme var. Yani bu kendinize kurduğunuz, çizdiğiniz o nasıl söylesem arkadaşlar, çemberden çıkacaksınız. Artık hareketleneceksiniz ve aklınızdaki bir fikir de sizi harekete geçmenizde yardımcı olacak. Bakalım. Kartlar bizlere siz sevgili oğlaklar için başka neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Kılıç onlusu, dünya kartı. Bugün hep kartlarımız böyle çift çift geliyor arkadaşlar. Yani kartlarımız ciddi anlamda size çok şey söylemek istiyor. Bakın ölüm kartı, ermiş kartı ve kılıç sekizlisi.
Ve kılıç onlusu arkadaşlar. Yani yaşadığınız veya yaşayacağınız bir acı. Bakın bu bir ölüm değil. Asla fiziksel bir ölümden bahsetmem ve bahsedilmez de tarotta. Ama öyle bir acı ki hayatınızın bir devresini kapatıp bir devresini açacak. Ve Ermiş kart diyor ki bu olaydan alacağınız çok ders var. Çünkü çok yaralanmışsınız. Çok kendinizi çaresiz hissetmişsiniz. Ve sizin için artık hani bunu spiritüel anlamda da düşünebilirsiniz. Yani kendinizi bulmak, kendinizi keşfetmek. Artık yaşadığınız, özellikle de son zamanda yaşadığınız bir maddi sıkıntı olabilir. İstediğiniz, beklediğiniz bir desteği görememek, bir ihanete uğramak. Sırtınızdan yaralanmışsınız çünkü burada hayal kırıklıkları var. Ama bu hayatınızdaki bir devreyi kapatıp bir devreyi açacak ve Ermiş kartı diyor ki alacağınız çok hayat ders var. Bir kart daha çekelim. Ve Aziz kartı, bakın. Bir şeyler artık uyanıyor sizde. Sizi kendine esir eden, tutsak eden korkularınız, endişeleriniz, belki de tabularınız, sınırlamalarınız. Çünkü Satürn yönetiminde dünya kartı ve Satürn sizin yöneticiniz sevgili oğlaklar. Artık zincirlerinizi kıracaksınız. Bakın içinize dönmüşsünüz, karanlık yönünüzle yüzleşiyorsunuz. Yani karanlık yönünüzden kastettiğim tam olarak şöyle ki şeytan kartı sizi temsil ediyor ve bizim karanlık yönlerimizi temsil eder. Yani bütün insanların karanlık yönünü temsil eder aslında. Hırslarınız, tabularınız, böyle harekete geçmek istediğiniz ama sizi sınırlandıran durumlar, bakış açınız, her şey buna dahil. Bunları kıracaksınız ve bunlardan alacağınız derslerle beraber sizin için bir dönem kapanacak arkadaşlar. Kendinizi bulacaksınız tabiri caizse. Arkadaşlar Ocak ayı daha çok sizler için böyle kendini bulma, böyle artık yanlışlarınızı görmek, karanlık yönlerinizle veya korkularınızla, endişelerinizle yüzleşmek. Ya da şöyle de söyleyebilirim sizlere. Şimdiye kadar yapmak istediğiniz ama hep fedakarlık gösterdiğiniz, hep ailenizi, çevrenizi ön planda tuttuğunuz, onların düşüncelerine öncelik verdiğiniz bir süreç sizler için bitiyor. Ki siz bir toprak burcusunuz. Sizin için ailenizin, çevrenizin düşünceleri çok önemli ama artık ben demeyi öğreneceksiniz sevgili oğlaklar. Çok net bir şekilde adalet kartı, mahkeme kartı, kılıç üçlüsü, kupa dörtlüsü Tılsım dokuzlusu ve değnek beşlisi. Şimdi hukuksal süreç içerisinde olan sevgili oğlaklar, özellikle de bir işten dolayı, bir yatırımdan dolayı ya da bir paradan dolayı böyle bir mahkemelik sürecine gelmişsiniz. Çünkü burada bir sonuçlanma durumu var ve bu sonuçlanmada arkadaşlar siz keyifli olacaksınız. Çok mücadele etmişsiniz, çok emek vermişsiniz, çok ihanete uğramışsınız. Yani beklemediğiniz davranışları, beklemediğiniz sözleri duymuş olabilirsiniz. Çünkü burada bir mücadele var. Ve bu mücadelede size hakkınız olan sunulmuş ama demişsiniz ki bu benim hakkım değil. Yani hakkınız olandan az sunulmuş, daha doğrusu böyle arkadaşlar. Ve siz bunun hakkınız olmadığını düşündüğünüz için mücadele etmeye devam etmişsiniz. Ve bu dönemde bunun mükafatını alacaksınız. Haksız yere işten çıkarıldıysanız, aile içerisinde bir mal mülk paylaşımından dolayı haksızlığa uğradıysanız, çünkü burada mahkeme kartıyla beraber bazı olaylar ortaya çıkacak, bazı yalanlar, sırlar ortaya çıkacak ve bundan dolayı yaralanacaksınız, kalbiniz kırılacak. Peki, Oğlak burçlarının para, iş, kariyer anlamında Ocak ayında neler bekliyor? Ocak'ta değişim, dönüşüm başlıyor sevgili oğlaklar. Hazır olun buna. Almanız gereken dersleri alın ki o dönüşüm, değişim başlasın. Almazsanız almanız gereken dersleri hep o kısır döngü içerisinde olursunuz. Bunu unutmayın. Evet sevgili oğlaklar, kariyer, iş, para alanında kutlamalarınız, sevinçleriniz var. Bakın enerjiniz yüksek, kutlamalarınız, dengeler oluşuyor. İçsel huzurunuz oluşuyor. Bakın kılıç kraliçesi, özgürlüğünü böyle ilan eden kadın da deriz kılıç kraliçesi için. Yani tabularınızdan, sınırlamalarınızdan, yüklerinizden kurtulacaksınız ve hem içsel huzuru yakalayacaksınız hem de hayatınıza bir denge gelecek. Bakın Azize kartı, sabrınızın mükafatını alacaksınız diyor. Çok güzel bir kutlama yapacaksınız. Özellikle de emek verdiğiniz, uzun zamandır üzerinde çalıştığınız bir durumla ilgili artık kazançlarınız çok fazla. Ve size bir fırsat sunulacak. Özellikle de çalışmayan oğlaklar, böyle yaratıcılığınızı, potansiyelinizi kullanabileceğiniz, hani bekledim ama değdi diyeceğiniz bir iş fırsatınız var. Ben iş hayatınıza dair 3 kart daha çekmek istiyorum.
Bakalım oğlaklar hangi enerjilerde? İş, kariyer ve para. Tılsım sekizlisi. Tempolu bir dönem sizi bekliyor sevgili oğlaklar. İyileşme süreciniz başlıyor. Böyle o sıkıntılarınız, dertleriniz su misali akıp gidecek. Ama şunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim ki sevgili oğlaklar. Almanız gereken dersleri alın. Özellikle de kendimi hep bir kısır döngü içerisinde buluyorum. Ne yaparsam yapayım bir türlü istediğim başarıyı yakalayamıyorum veya o tabularımdan kurtulamıyorum, korkularımdan kurtulamıyorum diyen oğlak burçları. Artık değişimi kabul edin ve içinize dönün. Kendinize o öz eleştiriyi yapın, muhakemeyi edin. Ben demeyi öğrenin. Evet, bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.